Geçenlerde Instagram Reels'ta gezerken bir oyun klibi dikkatimi çekti. Klip iki bin dokuzda çıkmış olan Wolverine filminin oyununa aitti. Ve bildiğiniz üzere genelde film oyunları filme yetişip filmin tarihinde çıkabilmek için aceleden yapılan boktan oyunlar olurlar. Bu yüzden radarımdan kaçmış bir oyun kendisi. Klipte dikkatimi çeken şey Wolverine'in bıçaklarıyla birlikte helikoptere tutunup daha sonrasında pilotunun helikopter kabininden çıkarıp pervaneleri tutarak kafasını brutal şekilde parçalamasıydı. Ben brutal content'i aşırı beğeniyorum. Hatta yerden yere vurulan bir Mortal Kombat filmi var biliyorsunuz. Onu bile o kadar da kötü değilmiş ya diyerek savunan tek insan oldum dünya üzerinde. Sebebi filmin istediğim brutal seviyede olması. Yani brutal content beni çok çekiyor. Gerçek hayatta bir kediye bile fiske vuramayacak kadar ılık götlü bir insanım ama o kurgu olduğunda var ya, istiyorum ki böyle bütün kemikler böyle parçalansın, kanlar yerlere aksın, kafalar patlasın. Çok hoşuma gidiyor. The Boys'u da bundan dolayı çok beğeniyorum. Ve bu klibi gördükten sonra oyuna karşı böyle şevkim kabardı. Bu oyunu bir an evvel tüketmek istiyorum. Fakat oyun ne yazık ki terk edilmiş lisanslı Activision oyunlarından biriymiş. Bu yüzden günümüzde bu oyunlara storelar üzerinden ulaşamıyoruz. Geriye tek çare korsan kalıyor. O yüzden ben de düştüm torrentin yollarına. İnterneti havaya uçuran oyun. Bu gerçekçi oyunda tüm hayalleriniz gerçek olacak. Kesin Tycoon oyuna falan atacak. Çok merak ettim. For yellow. Oo, dur dur buraları sansürleyeceğiz. Hayır seçeneği zaten direkt yoktu. This game is really extreme. You'll see a lot of explicit content. You handle it. Aha. Anlamadığımı söylesem ne olacak? Niye atacak? Pornografik bir şey atmayacağına o kadar eminim ki. Attı bu arada. Fena göt oldum şu anda. Ne bu? Önceden çiftlik kurma simülatörünü atıyordu. Gerçekten hentai oyununu attı. Dolandırılmadım ya, şaka gibi. Arkadaşlar yeni bir şey öğrendik. Bu kenarlarda çıkan çıplak hanımefendileri tıkladığınızda gerçekten size pornografik bir şey atıyormuş. Eskiden ben meramdan yine tıklardım. Hep böyle çiftlik kurma simülatörüne, işte böyle Clash of Clans'ın tarayıcı versiyonu falan gönderiyordu. Valla geliştirmiş herifler kendilerini. Oyunun boyutu tahmin ettiğimden çok daha düşük bu arada. Hadi yapıştıralım. Oyunun boyutu bu arada daha da düştü. yedi buçuk saat sonra görüşürüz. dört gün sonradan merhaba. Özel hayatımda bir sürü sıkıntı yaşadığım için bu kaydı biraz geciktirmek zorunda kaldım. Ve bu sürede oyunu bitirdim. Hatta yetinmeyip Wolverine'in başrolde olduğu tüm X-Men filmlerini izleyip Elden Ring'i bir turda pençeyle bitirdim. Ve işte X-Men Origins Wolverine oyunuyla alakalı deneyimlerim. İzlediğim Reels videosundan yola çıkarak edindiğim beklentilerimle oyuna girdiğimde tatmin olduğum bir açılışla karşılandım. Oyunun temel mekanikleri oldukça oturaklı ve brutaldı. Kollar, bacaklar, kafalar pençelerimize temas ettiği anda gökyüzüne havalanıyordu. Oyunun beni en çok şaşırttığı nokta ise Wolverine'imizin peri yeteneğine sahip olmasıydı. Geçmiş dönemde Souls-like oyunlarda görmeye alışkın olduğumuz ve güncel oyunların henüz daha yeni yeni kullanmaya başladığı bu mekaniği iki bin dokuz yılında bir süper kahraman oyunda görmek beni bayağı bir şaşırttı. Oyunun ilk bir saatini çok büyük keyif alarak oynadım ve birinci saatimi doldurur doldurmaz X-Men Origins Wolverine'in bir film oyunu olduğu gerçeğiyle yüzleştim. Uyarlandığı filmle beraber çıkıp maksimum hasılatı yapabilmesi için diğer film oyunlarıyla aynı kaderi yaşayıp kısıtlı zamanda geliştirildiği için oyunda içerik sıkıntısı vardı.
Belli ki ekip tüm vaktini ve kaynaklarını temel mekanikleri cilalayıp ortaya kaymak gibi akan bir oynanış çıkarmak için harcadı ki oyun hep aynı haritada aynı düşman tiplerini doğramamızla geçiyor. Ve combat'ı her ne kadar keyifli olursa olsun oyun tüm kurşunlarını ilk bir saatte üzerimize boca ettiği için kalan sekiz saatte mevcut yeteneklerimizle hemen hemen aynı şeyleri yapıyoruz. Oyunda mevcut Wolverine modeli haricinde iki adet de çizgi roman Wolverine'in kostümü bulunmakta. Fakat ben bu kostümlerin varlığını oyunu bitirdikten sonra ana menüde gezerken fark ettiğim için tüm oyunu film Wolverine ile oynadım. Galiba üçüncü bir kostüm daha var ama oyunu bitirdiğim halde hala kilitli gözüküyor. Nasıl alındığını bilmiyorum. Küçük bekleme, şimdi YouTube'da arattım. Açamadığım kostüm sarı kostümün gri versiyonuymuş. Öyle çok da aman aman şaşalı bir şey değilmiş. Hikayesi çoğu film oyunda olduğu gibi iki saatlik hikayeden on saatlik oyun çıkartmaya çalıştığı için filminden bayağı bir kopuk. Wolverine filmini zaten sıkıcı bulurken bir de aynı hikayenin fillerlarla sekiz saat uzatıldığı versiyonuna katlanmak epey yorucuydu. Wolverine'in geçmişe gidip gelecekteki kıyameti engellemeye çalıştığı Days of Future Past bayağı iyi filmdi bu arada. Bu oyunun mekanikleriyle o filmin hikayesini deneyim etmek çok daha keyifli olurdu gibi geliyor. Son olarak oyunda sekiz farklı boss savaşı var. Malphite, Abomination, Megatron, elinde sopa olan şu adam, Deadpool ve tabii ki Sabretooth. Bir de alakasız şekilde marketteki şu obezle kapışıyoruz. Oyunda buraya kadar gelirken o kadar içim geçmiş ki birbirimize girme nedenimizi anlamadım. Her şey spontane gelişti. Bu ikisiyle oyun boyu yirmi kere kapışıyoruz ama diğer kalan beş boss tamamen unique'ler. Sahneleri geldiğinde geliyorlar, bittiğinde oyundan çıkıyorlar ve dokuz saatlik bir oyun için beş ana hikaye boss'u gayet yeterli. Combat haricinde oyunda gerekli taşları basınç plakalarına itip gitmemiz gereken kapıları açtığımız tek düze puzzle'lar var. Yani üzerine konuşma gereği bile duymuyorum. Azıcık çeşitlilik katsın ayağına oyuna koyulmuş ucuz numaralar. Ve sonuç. Beğendim.